Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün aslında Berlin'de tur videosu yüklemek istiyordum ama çekmesi uzun sürer diye ben de bugün kapak fotoğrafından gördüğünüz gibi intro nasıl yapılır göstermek istedim. Evet, işte gördüğünüz gibi şu an böyle hiçbir uygulamanın içinde değilim. Ve yapmak için ilk önce burada Intro Maker var. Ona giriyorsunuz. Evet, burada bir sürü şeyler var. Bir dakika. Burada gördüğünüz gibi bir sürü böyle intro şekilleri var. Ben kendime yeni intro yaptım. Onun için ben şu kahverengi olanı kullandım. Ama güzel bulduğum başkaları da var. Mesela şu mesela. Ve evet, işte burada açınca böyle buraya kendin böyle yazı yazabiliyorsun. Mesela şimdi kanalın ismini. Şimdilik böyle kendime intro yapıyormuşum gibi yapabiliriz. Mesela bir dakika. Evet, şu an şurada böyle your title, yani senin yazın yazan yere tıklıyorsunuz. Ve orada şimdi bakın burada aşağılarda böyle yazı şekilleri var. Mesela buna basınca böyle çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu an böyle bende çoğusunda kilit var daha açmadığım için. Ya da bunun gibi. Güzel bir tane arayacağım ben şimdi. Bulunca yine devam ederim çekmeye. Evet arkadaşlar, ben şu an burada bu yazı şeklini seçtim. Burada şu an böyle etrafına mesela altına tıklayınca böyle etrafını böyle altın yapabiliyorsunuz. Mor falan da yapabiliyorsunuz. Yani burada olan böyle bütün renkleri yapabiliyorsunuz. Ben şu an bakıyorum hangisi güzel olabilir diye. Bence bu güzel. Bunu yapabilirim. Evet arkadaşlar, şimdi yani şu biraz önce gösterdiğimiz gibi böyle etrafı böyle altın gibi bir renk yaptım. Bronza da benziyor biraz. Oraya nasıl girdim mi göstereyim. Şimdi şurada böyle şuna basıyoruz. Şu T'ye. Burada işte oraya girip böyle etrafı ne renk olup olmadığını seçebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi burada şu an aşağıya bakarsanız böyle tasarımda olduğumuzu görüyorsunuz. O zaman burada animasyona geçince burada yazı nasıl geleceğini seçebiliyorsunuz. Mesela ben şu an slide'a bastım. O zaman yandan böyle geliyor.
Böyle mesela yukarıdan aşağıda da gelebilir. Ben bunu beğendim. Bence bunu yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi bunu böyle başlatınca burada your title yazıyor ya. Ya bu neden şu an yandan geldi? Neyse, onu sonra düzeltirim. Ama orada mesela şimdi kanalınızın ismi yazmasını istiyorsanız o zaman şu aşağı köşeden metine basıyoruz. Burada da istediğiniz şeyi yazabiliyorsunuz. Mesela ben şimdi Toca Talya yazayım. Ay. Şurada sağ üst köşede de OK'ye basıyorsunuz. Sonra burada böyle Toca Talya yazıyor. Buradan yine böyle stiller seçebiliyorsunuz. Bu nasılmış? Aa, bence bu güzel. Ben bunu beğendim. Tamam, OK'a basalım. Ama şimdi burada şey, ben bir şey, burada Toca Talya yazıyor ama şimdi burada your title geliyor. Evet. Ve evet, ben de şu your title yerine Toca Talya sadece Toca Talya yazmasını istiyorsam mesela o zaman şu aşağıdan böyle doğru zamanı böyle ayarlayabildiğin yerde şurada Toca Talya yazıyor. Bunu böyle uzaltıp kısaltabiliyoruz. Ve burada your title yazıyor. Onun üstüne tıklıyorsunuz. Özür dilerim arkadaşlar. Şu an yanlış söyledim. Yani bu yazının Toca Talya mesela ya da kanal ismini olmasını istiyorsanız sadece üstüne tıklıyorsunuz. Burada işte şu your title'ı bir silebiliyoruz. Ve işte orada Toca Talya yazabiliyorsunuz. Ay. Ya da yani kanal ismini, yani illa Toca Talya değil tabii ki. Ve şimdi böyle Toca Talya oluyor. Ve evet, yani ben bunu biraz daha çok beğendim. O yüzden ben bunu buraya koyacağım. Ve şu OK'ye basıyoruz. Ben şu Toca Talya'yı sileceğim. Şimdi bu doğru anında Toca Talya düşüyor yani burada. Şimdi buraya böyle etiket falan koymak isterseniz şu aşağıdan, yani etiket isterseniz aşağıdan etikete basıyorsunuz. Burada bir sürü etiket çıkıyor. Yani burada mesela burada kalpler falan var. Mesela böyle. Ben şu kelebeği çok seviyorum. Allah, kocaman çıktı. <laughs> Mesela bunu şimdi ne bileyim şuraya koyabiliriz. Ve burada bir sürü daha güzel var. Böyle ben bunları çok seviyorum, aşığım resmen. Yani bu aşağıdaki olanları aslında daha kullanmadım ama ben böyle çok seviyorum. Bakalım hangisi güzelmiş, onu da koyabilirim. Bence şu güzel. Allah. Arkadaşlar, şu an şeyi fark ettim. Bu yanında kilit olan şeyleri böyle para vermen gerekiyor galiba. Ama şu oklu olan şeyleri yani indirmek, onları sadece direkt indirebiliyorsunuz. Yani ben öyle anladım. Mesela şu Queen yazısını da öyle indirdim. O zaman bakalım hangisini öylesine indirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, ben şu an şu çok sevdiğim kelebeği koydum buraya. Yeni yaptığım intromda da zaten bu kelebek var. Bence çok tatlı. Şu ana kadar böyle gözüküyor. Ve bir tane daha etiket yapıştırabilirim belki. Belki şu aşağıya ya da ne bileyim şu köşeye belki. Yani düşüneceğim. O zaman yine etiketlere basıyorum. Benimkiler şu kalpte. Heh, açılmasın. Heh. Bu ne? Evet arkadaşlar, şu an böyle şu Queen yazısını da yapıştırdım. Oraya belki Talya yazabilirim diye düşündüm ama şu an pek yapamadım. Neyse, yani şu an böyle gözüküyor. Ve aşağıda Queen yanıp sönüyor hep. Ve böyle mesela diyelim şu köşeye ya da ne bileyim bir yere böyle kendi karakterinizi koymak istiyorsanız oradan onun için yani onun için şu aşağıda resime basıyoruz. Burada böyle burada kendilerine çıkıyor. Burada my, yani benimkine gidiyorsunuz. Burada da sadece bunu yaptım. Burada artıya basınca daha çok yapabilirsiniz. Ben şimdi mesela bunu koyalım. Allah. Yani bence boy böyle küçük olsun. Tamam, basalım. Sonra bunu böyle biraz uzatabiliriz. Sonra burada çıkıyor ama ben bunu şuraya koyacağım. Bir dakika. Bence oldu. Bence güzel. Yani ben beğendim.
Evet arkadaşlar, ben şu an artıya bastım. Yani yeni böyle etiket yapmak için mesela. Buradan böyle resim seçiyorsunuz. Ben şimdilik bunu seçtim. Galeride bunu buldum ve şimdilik bunu aldım. Burada aşağıdan böyle etrafına hangi şekil olsun falan seçebiliyorsunuz. Mesela burada ayı var. Ama ben bunu şu an istemiyorum. Kristal. Evet, kristal varmış. Burada ben daireyi seviyorum aslında. Ben galiba yine daire alacağım. Hı. Şu yukarıda da okey'e basabiliyorsunuz. Sonra Allah. Yani böyle oluyor. Sonra ben şimdi böyle etrafını kesmek istemiyorum. Şimdi böyle bırakacağım. Yine okey'e basıyoruz. Ve sonra böyle sticker'ınız oluyor. Yapıştıracak yer kalmadı resmen. Şurası bence olur. Şunu yine düzgün sırasına yapıştıralım. Yani bence güzel. Şimdi böyle mesela müzik eklemek isterseniz müzik ekleyebilirsiniz. Şu aşağıda müzik de var. Burada müzikler çıkıyor. Sesi açayım ben de. Yani ben şu an yani tablette çekiyorum. Tablette sessizdi. Şu an sesi açtım. Siz duyabiliyorsunuz galiba. Mesela şimdi böyle şarkılar çıkıyor. Bir tanesini açıp dinleyebiliyorsunuz. Yani güzel. Ama daha bir sürü şarkı var. Ben biraz burada şarkılara bakınacağım şimdi. Yani arkadaşlar, ben bu şarkıyı çok seviyorum. Yani ne bileyim, böyle vloglara basıyorsunuz. Burada cute da var, vlog var. Burada zaten hashtag relax yazıyor. Yani ben de zaten rahatlatıcı buluyorum. Bunu alabilirim. Yani bence güzel. Tamam. Evet arkadaşlar, yani bu şarkının yanında böyle artı vardı, ona tıkladım. Şu an burada böyle sesini azaltıp kısıp böyle arttırabiliyorsunuz. Yani bence çok yüksek olmamalı. Çünkü ben böyle pek yüksek sevmiyorum. Biraz daha kıstıracağım.
Yani bence bu ses iyi. Bunu bırakacağım. Tamam, o zaman bu sesi seçtik. O zaman şurada OK'ye basıyoruz. Yani şeye. Şimdi böyle full normal böyle gözüküyor. Şu etiket stickerlar falan da böyle sonra geliyor. Yani şu daireye gelince. Evet, yani bence böyle bitti. Şu köşede şu böyle Intro Maker'ın şeyi de var. Logosu. Aslında onu kaldırmak isterdim ama artıya basınca burada yine para istiyorlar galiba. O yüzden ben bunu yapmıyorum. Sonra yüklerken buradan aslında kesebiliyorsun yandan. Yani boyutunu ayarlarken yani. O yüzden aslında o kadar da kötü değil. Yani ben şimdi beğendim. Şurada OK'ye basacağım. Sonra burada bekliyorsunuz. Çok hızlı oluyor gördüğünüz gibi.
Möchtest du die Momente deines Lebens in teilbare Videogeschichten verwandeln? Probier den
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bitince reklam çıktı. Reklam Almanca'da. Şey söyleyeyim herhalde, ben de zaten Almanya'da yaşıyorum. O yüzden işte yani o yüzden tam hiç 15-16 arasında yükleyemiyorum. Zaten tablette saati gördüğünüz gibi de zaten burada 15:56. O yüzden de saate bakınca aa tamam daha 15 16'yı geçmemiş. Ama Türkiye'de yani saat ileri ileri olduğu için galiba. Yani sizde daha geç, sizde ne bileyim 17 ise bende daha 16 oluyor yani. O yüzden geç yüklüyorum hep. Bunun için de özür dilerim ama yani yine de yüklüyorum. <laughs> Ve bir sonraki videoda da belki böyle ekran video kapak fotoğraf nasıl yapılır diye gösterebilirim. Çünkü böyle yapmak da bana çok eğlenceli geldi. Ve evet yani ben bitirdim şu an. Burada böyle YouTube'a yükleyebiliyorum direkt yani. Paylaş da var. Ben buradan şimdi bunu kaydetmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, ben şu an galerideyim. Burada da şimdi çıktı direkt. Ve sesi de burada duruyor böyle. Neyse yani videom buraya kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirdim. Yani lütfen like atıp kanalıma abone olun. Daha çok böyle yani edit videoları ya da böyle karakter editi videosu falan isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bu videoda yorumları açık bırakacağım. O zaman yazabilirsiniz. Ve evet yani görüşürüz. Sizi çok seviyorum.